Toprak Sağlam, o doğduğunda takvimler 9 Ekim 1985'i gösteriyordu. İstanbul'da dünyaya gelen Sağlam daha 2-3 yaşlarındayken müziğe olan ilgisini belli etmeye başlamıştı. Masaların üzerine çıkıp eline saç fırçasını alıp şarkılar söylüyordu. Çocukluk yılları böyle geçti. Bu arada şan dersleri de almayı ihmal etmiyordu. Sadece şarkıcılık değil, oyunculuk da vardı işin içinde. Çevresindeki herkes onun için birer seyirciydi. Oyuncu olacağım demeye başlayınca ailesi onu Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin hafta sonu kursuna yazdırdı. Liseden sonra da Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin konservatuarını kazandı. Retortmek'ten Vildan Uygunoğlu'na verdiği röportajda şöyle anlatmıştı o günleri. Çocukluğum böyle geçti aslında. 2 yaşında masanın üstünde Yağdır Mevlam su söylüyormuşum. 13 yaşında başladım mesleğime ben. Aynı dönem özel şan dersi de alıyordum. Sonra Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuarı kazandım. Okul hayatımda da dans, müzik devam etti. Müzikal oyuncusu olmak istiyordum hep. O yüzden öyle yetiştirdim kendimi diyebilirim. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nden birincilikle mezun olan Sağlam, Ranini TV'den Cansu Uras'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Evet, inanılmaz zordur bizim okul. Söylediğiniz bilgi de şehir efsanesi değil, gerçek. Müjdat Gezen Sanat Merkezi ile birlikte başka okulların sınavlarına girmeme rağmen başından beri hep orayı istedim. Zaten oyunculuk eğitiminden önce 3 yıl boyunca hafta sonu kurslarına gittim. Çocukluğumdan beri oradayım yani. MSM bana, hatta hepimize bireysel alanlar açtı. Bizim okuldan mezun olanların piyasada bu kadar seviliyor olmasının sebebi tek bir biçimde oyuncular olmamamız. Pek çok ekolden bilgiler, eğitimler verip kendimizin o bilgi havuzundan bir şey yaratmamızı istediler. Kendimizi yarattık aslında. MSM'liler olarak bize ne versen oynarız rahatlıkla. Bu sayede kendimi oyun hamuru gibi hissediyorum. Çirkin olmaktan korkmayan oyuncular olarak yetiştik. Bizdeki doğallığı çok seviyorum. Sağlam yıllarca halk dansları da yaptı. Gitar çalıp şarkı söyleyerek müzikle olan bağını da sürdürdü. Aklında hep albüm çıkarmak vardı ama sektöre oyuncu olarak girdi. 2005 yılında İlk Göz Ağrısı adlı dizideki Fidan karakteriyle kameralarla tanıştı. Sonrasında her yıl bir projede izledik onu. Karınca Yuvası, Kuzey Rüzgarı, Dantel, Gökten Üç Elma Düştü, Hicran Yarası, Yerden Yüksek, Böyle Bitmesin, Osmanlı Tokadı, Eksik, Rumuz Cavidan, Delibal, Detay ve Lokman İlyas gibi çok sayıda yapımda rol aldı. 2016 yılında ise Bodrum Masalı'nda Gözde karakteriyle çıktı karşımıza. Bu rol onun oynamayı çok isteyeceği tatta bir roldü. Hürriyet'ten Büşra Bozok Aytek'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Gözde Evren'in evlilik dışı ilişki yaşadığı kadın. Yani bir nevi yasak aşkı. Ama Gözde Evren'e gerçekten aşık.
Bir statü atlama merakı olmasa da Evren'in Yıldız'la yani eşiyle yaşadığı hayatı istiyor aslında. Evren'in Yıldız'dan boşanıp kendisiyle evlenmesini bekliyor. Bu beklentiyle yasak aşk olmayı kabul ediyor zaten. Tabii biraz kötü bir karakter. Çünkü Evren'e olan aşkı hastalıklı bir tutkuya dönüşmüş. Beklentileri de gerçekleşmediği için hırçınlığı her geçen gün artıyor. Kötü karakteri oynamak benim en sevdiğim şey diyebilirim. İçten içe hep istiyordum Gözde gibi bir karakteri oynamayı. Matematik zekası dışında benzeyen hiçbir yönümüz yok. Ben asla bu tarz bir ilişkinin içinde yer almam. O konuda net çizgilerim vardır. Yaşadığım aşkı hiçbir zaman Gözde'nin yaptığı gibi hastalıklı bir noktaya taşımadım. Bana çok ters durumlar bunlar. Ama daha önce de söylediğim gibi kendime zıt bir karaktere hayat vermek çok keyifli. Bodrum Masalı'nın yayınlandığı dönemlerde müzik piyasasında da kendine yer edinmeyi başardı Toprak Sağlam. Şarkının süpervizörlüğünü de Buray üstlenmişti. Akşam gazetesine verdiği röportajda ilk çalışması olan Can Yarası isimli parçayla ilgili şunları söylemişti. Benim hep hayalim kendi şarkılarımdan oluşan bir albüm çıkarmaktı. Ona hazırlanıyorduk zaten. Bir gün prodüktörüm Emrah Demiralp aradı. Bir şarkı yaptım, bir dinler misin dedi. Ben de şarkıyı dinledim ve dedim ki bunu mutlaka ben söyleyeceğim. Bodrum'dan gelip direkt stüdyoya girip şarkıyı okudum. Burayla bizim stüdyoda müzikal işlerde tanıştık. Biz uzun süredir Emrah'la stüdyo çalışmaları yapıyorduk. Buray da Emrah'ın stüdyosunda çalışmaları yapıyordu. Müzik konusunda çok yetenekli ve cömert bir insan Buray. Fikirleriyle, back vokaliyle ve gitarıyla bize çok yardımcı oldu. Güzel bir ekip olduk. Takımım sağlam. Bodrum Masalı'ndan sonra Düğüm Salonu, Mehmet Bir Cihan Fatihi ve Güvercin gibi yapımlarda oynadı. Bu arada müzik çalışmalarını da sürdüren oyuncu, söz ve müziği kendisine ait olan Gitme parçasıyla adından söz ettirdi. Bu arada El Kızı dizisinde Nermin Şanlı karakteriyle beğeni toplayan ünlü oyuncu, son olarak reytinglerde üst sıralarda yer alan Yalı Çapkını adlı diziye dahil oldu. Pelin'in annesi Zerrin karakterine hayat veren oyuncu, kusursuz performansıyla izleyiciden tam not aldı. Bu dizide Emre Altuğ, Buğçe Buse Kahraman, Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu, Gülçin Santırcıoğlu, Çetin Tekindor gibi isimlerle birlikte çalışıyor. Oyunculukta kuralları olmayan Toprak Sağlam, Sinemaport'a verdiği röportajda "Size gelen her role açık mısınız? Belli kriterleriniz var mı? Ben bu rolde oynamam dediğiniz karakterler neler?" sorusuna şöyle karşılık vermişti. Kadın bedeninin metalaştırıldığı ve cinselliğin reklam aracı yapıldığı projelerde olmak istemem. Ama senaryonun gerektirdiği bir sahne ise hiç düşünmem. Tabularım yoktur. Her şeyi oynarım ben.
Mac dergiye röportaj veren oyuncu gelecekle ilgili hedefleriniz neler sorusuna şöyle cevap vermişti. Hayallerimi bir bir gerçekleştirerek yaş almayı planlıyorum. Her an her şeyin olabildiği bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden yıllar önce çok uzun vadeli plan yapmama kararı aldım. Gelişine vurması çok heyecanlı oluyor. Fiziksel ve mental olarak sağlığımı korumak ve sadece yorgunluktan bayılana kadar çalışmak istiyorum. Belki bir restoran açarım, hafta sonları mutfağına kendim girdiğim, gece sahne yaptığım bir mekan hayalim var. Toprak Sağlam ne müzikten ne oyunculuktan vazgeçmeyi düşünmüyor. Ritoç Meg'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Sadece sonsuza kadar şarkı söyleyebilmek istiyorum. Konser vermek, kalbimden çıkan notaların insanları bulmaya devam etmesini istiyorum. Hayat bana hayalini kurduğum her şeyi yaşattı, yaşatıyor da. Seçim yapmam çünkü ikisini de aynı anda yapabiliyorum. Şarkı söylerken başka, kamera kayıt dediğinde başka biri oluyormuşum gibi geliyor. Hücrelerim yenileniyor iki işimi de yaparken. Seçemem yani. Aynı röportajda kendisini şöyle tarif etmişti ünlü oyuncu. Toprak genel anlamda mutlu, başına gelen her şeye pozitif yanından bakan, eğlenmeyi, eğlendirmeyi seven, çalışkan, huzurlu biri. Disko topu derler bana genelde. Hafif atarlı giderli de olsam dürüst, dobra biriyimdir. Yalan kullanmıyorum. Severim bu özelliklerimi. Biz de başarılı oyuncuya hayatının geri kalanında mutluluk diliyoruz.